This boy's some trouble. When he's around, my problems seem like double. His stupid eyes put me.
Yeniden merhabalar. 18 Eylül Cumartesi bülteniyle sizlerle birlikteyim. Yine bir cumartesi günündeyiz. Belki de en sevdiğimiz gündeyiz. Geçen hafta 4'te 4 isabetle gitmiştik. 2 ve 3 oranlı kuponlarımız, kusuratları da var tabii ki, tam isabetle kazanmıştı. Umarım yine güzel ve şanslı bir cumartesi günü bizimle olsun diyelim. Tabii hafta içi Şampiyonlar Ligi ve UEFA Avrupa Ligi, hatta Konferans Ligi falan da vardı. Fena sayılmayacak bir bültendi genişlik açısından söylüyorum. Şöyle baktığımızda salı günkü tahminlerimize güzel sonuçlar elde etmiştik. Chelsea'yi direkt 1 veren arkadaşlarımız 3 maçlık kombine kazanmışlardı ama şanssızlıklar da yaşadığımızı söyleyebilirim. Daha doğrusu şu şekilde, mesela Telegram'da vermiş oldum bir kupondan bahsedelim. Detaylıca anlatmaya gerek yok. 3'te 2'ler, 4'te 3'ler, 5'te 3'ler yapıyoruz zaten. Hani illaki firelerimiz olacaktır ama bazı şeylere de müdahale edemiyorsun tabii ki. Mesela bir Paris Saint Germain galibiyeti değil mi? Ben 1.10, 1.05, 1.08 gibi oranlarla tabii ki de tavsiye etmiyorum ama Beşiktaş Dortmund maçının 2.5 üstünün yanına Paris handikaplı alınabilir de demiştim açıkçası. Neymar, Mbappe ve Messi'den oluşan ileri üçlüden ne bekleyebilirsiniz? Goller beklersiniz, galibiyet beklersiniz. Rakip de işte Real değil, City değil, Kulüp Brugge'du. Maçı 90 dakika izleyenler varsa şanssızlıklardan bile bahsetmek saçma olur. Domine eden taraf, pozisyonlar bulan taraf belki de daha çok Kulüp Brugge'du. O yüzden işte böyle bir oyunun içerisindeyiz. Hani bazen sabrımız da zorlamıyor değil takımlar. Daha ne olsun diyoruz değil mi? Ha verirsin kaybeder, direkten döner, çizgiden çıkar, penaltı kaçar. Bunlar zaten hep var bu işin içerisinde. Şans dediğimiz faktör de buradan başlıyor zaten ama deplasmanda handikapa 1.55 gibi değerlendirilebilir bir oran vermişti Paris'e. Mesela bu gelmedi. Yani bunun gibi yine şanssızlıklar yaşadığımız oldu. Ya da işte bizim verdiğimiz maçlardan kendi çıkarımlarını yapıp da kupon oluşturup kazanan arkadaşlarımız da oldu. Her zaman söylüyorum, ben elimden geldiğince en ideal, en mantıklı, en olası şeyleri yapmaya çalışıyorum. Tercihleri çıkarmaya çalışıyorum. Ama sonucunda kazanırız, kaybederiz bilemiyoruz artık. Nasıl işte 10 gün üst üste kazandığımız geçen sezon kazandığımızı hatırlayan arkadaşlar varsa yeri gelecek belki de 10 kupon üst üste tutmayacaktır. Bakın hani hiç böyle bir şeyle karşılaşmadık ama bu bilinçle oynamanızı, bütçelerinizi her zaman buna göre ayarlamanızı işte bu yüzden tavsiye ediyorum. Sonra hani yolda para düşürürsün belki çok koymaz ama 2-0 iken giden maçta kaçan bir penaltı ile 2.5 üstten giderse paraların, bu sana daha acı bir trajedi yaşatabilir. Ben mantıklı zevkini çıkara çıkara bilinçli şekilde ama kazanma taraftarıyım aynı zamanda. Çünkü mesela şöyle de değil, işte 100 bastım hırs yaptım, 500 bastım bir daha kaybettim, 1000 bastım da değil arkadaşlar. Belki de şu tavsiyeyi yapabilirim sizlere. Kasa yönetimi de önemlidir bu işte. Hani her zaman nasıl basıyorsanız o şekilde basıp gitmenizi tavsiye ederim. Mesela bizim açımızdan düşünün. Geçen hafta cumartesi günü toplasan 6.5-7 oranımız vardı tüm maçlarda. Ne oldu?
Onu değerlendiren mesela 100 lira basan 700 lira kazanmış oldu. Hafta içi farz et ki 6 gün boyunca kaybettin, 100-100 kaybettin hep. İşte ne oluyor? Yine amorti etmişsin kendini ama 100 yerine kaybettiğin ertesi gün 200, 300, 500 bassan önceki kazanımlarını da alır götürür. Bunları da uyarayım, nacizane tavsiye ederim, sizlerle paylaşayım diyerekten şöyle hemen maçlarımıza geçeceğiz. Çok maç yorumlayamayacağız ama Süper Lig'den 3 maçımızı aldım. Bir de Serie A'dan aldım. Bunlarla ilgili kuponlarımızı yapacağız tabii ki. Şu hatırlatmayı da bülten başında yapmak istiyorum. Katıl grubumuzda yine kasa katlama serilerini yapmaya gayret edeceğiz. Kasa katlama tercihleri çıkaracağız daha doğrusu. Geçen sezon en son yaptığımızda 17'de 17 yapmıştık. Sonra devam ettirdik. 26'da 24 gibi isabetli tercihlerimiz oldu. 1.15, 1.20, 1.25 bandında 3 maç çıkarıyoruz. Bunları dileyenler üçlü, dileyenler ikili, diyenler tekli olarak değerlendiriyor. Buna göre çıkarmalar yapıyoruz. 15-20 kata kadar çıktığımız olmuştu. Bu şekilde eğer değerlendirmek isteyen de çalışmalarımıza katılmak isteyen, aramızda dahil olmak isteyenler varsa tabii ki de kaybetme riskini göze alarak onları beklerim. Yoksa umut tacirliği yapmıyorum. Kesin kazanırsınız, mükemmel işte kazanırsınız falan demiyorum ama yaptıklarımız da ortada. Hatta topluluk kısmında hepsi duruyor. Girip de bakabilirsiniz. Ben ne video olsun, ne Telegram grubu olsun, ne de katıl topluluk kısmı olsun hiçbir gönderi, hiçbir video ya da hiçbir iletiyi silmiyorum. Sizlere şeffafım, kazanıyoruz da kaybediyoruz da bunları net olarak söyleyebilirim. Fikirlerimizden bir şeyler çıkarmak isteyenler varsa o şekilde gelmelerini de tekrar tavsiye ederekten biraz uzattık ama videomuza, daha doğrusu maçlarımıza geçelim. Artık Kasımpaşa Trabzonspor maçıyla saat saat ilerleyelim. Tabii kağıt üzerine bakıldığında çok kolay maç olmayacağı kanısındayım. Trabzonspor Galatasaray karşısında geri dönmeyi becerebildi. Abdülkadir Ömür'ün de henüz daha tam performansını yakalayamadığını görüyoruz. Trabzon açısından en önemli dezavantaj diyebilirim. Ama Trabzon bu sene oluşturmuş olduğu kadrosuyla özellikle hücum hattında daha çok alternatifli ve daha pozitif bir Trabzonspor izleyebiliyoruz. Hani gol atıyor ama gol attıktan sonra rakibin üzerine daha çok giden ve basan bir Trabzonspor'da görebiliyoruz. Nwakaeme'nin performansı ortada ki benim de çok beğendiğim bir oyuncu aynı zamanda Nwakaeme. Evet, ben bu maçta ne diyebilirim, nasıl alabilirim diye baktığımda arkadaşlar açıkçası Kasımpaşa'nın da çok korkak oynamayacağını düşünüyorum kendi sahasında olması itibariyle. Pozisyonlar bulabileceğini de öngörüyorum Trabzonspor karşısında. Taraf bahisine gidersek tabii ki Trabzonspor Kasımpaşa önünde daha net bir şekilde maçın favorisi olarak duruyor ama ben maçın yine pozisyonlu ya da gollü geçmeye aday maç olarak gördüğümden dolayı sizlere karşı gol var ve 2.5 üstünü tercih edeceğim. Ben daha çok vardan ziyade 2.5 üstü oynamayı seven biri olduğumdan dolayı ben 2.5 üstü alacağım. Aklına yatanlar tabii ki de karşı gol var olarak da değerlendirebilirler. 1.60 gibi bence risk atmaya değer bir oran vermiş. Sizlerin de aklınıza yatıyorsa tercih edebilirsiniz diyorum ve Antalyaspor Beşiktaş maçıyla devam edelim. Tabii Beşiktaş çok efor sarf etti. Zor bir Dortmund maçından çıktı. İlla ki de bu maça da zaman zaman futbolcular düşüşler yaşanacaktır diyorum Antalya'da ki havaların da özellikle Antalya bölgesinde sıcak olduğunu da farz edersek ki son 2-3 günde biraz daha sıcaklıklar düşmüştü. Geri çıkıyor. Yarın da yine Antalya'nın oldukça sıcak ve nemli olacağını da biliyoruz. Futbolcuların yine dediğim gibi Beşiktaş'ın zor bir maçtan çıkmış olmasından dolayı maç içerisinde zaman zaman eforu ve performans düşebileceğini düşünüyorum.
Ama şöyle de bir durum var. Geçen de hangi maçta işte ilk yarıda 2 şut vardı, 2 gol oldu yani. Öyle de bir durum. Burada şunu öngörüyorum. Antalyaspor'un Ersun Yanal'ın takımları biliyorsunuz zaten. Antalyaspor'un futbolunu da gördünüz. İşte gol yemedikten sonra büyük takımlara karşı çok fazla risk alarak oynamaz. Fenerbahçe karşısında da bunu görmüştük. Böyle bir ilk yarı geçebileceği kanısındayım. Daha çok takımların işte birbirini tartarak, birbirlerini biraz çok risk almayarak birbirlerinin üzerine gelmesini bekleyeceklerini düşündüğümden dolayı ilk yarının biraz daha hareketsiz geçebileceğini öngörüyorum. Oran riskine de baktım şöyle. İlk yarı 1.5 gol altına 1.36 gibi oran vermiş. İdealinden denenebilir diyorum. Belki risk atmak isteyenler ilk yarı 0 tercihinde 2 oranından alabilirler ama ilk yarı 1.5 altı bana cazip geldi. Tekrar ediyorum, bazı arkadaşlarımız alt oynamayı, beklemeyi, sabretmeyi sevmiyorlar ya da alt oynamayı kazansa bile istemiyorlar. Yani öyle bir tercihe gitmek istemiyorlar. O zaman almayın bu maçı derim. Ben zaman zaman alt tercihlerine giriyorum. Ama tabi bakarsın 2 şut olur ya da 2 duran top olur, 2 gol de çıkar. Ama maçın en azından nasıl geçebileceği yönüne bakarsak ben iki takımın da çok aşırı derece risk almayarak, çok hızlı oynamayarak maça başlayabileceklerini düşündüğümden dolayı, Beşiktaş'ın da performansını 90 dakika yaymak isteyeceğini düşündüğümden dolayı ilk yarı 1.5 gol altına risk atmak istedim. Taraf bahisi açısından tabii ki de Beşiktaş Antalya'nın önünde favoridir. Ama işte o zorlu bir Dortmund maçından çıkmalarından dolayı korkmuyor da değilim. Ha, diliyorsanız Beşiktaş galibiyetine tabii ki de gidebilirsiniz diyelim ve Adana Demirspor Rizespor maçıyla devam edelim. Evet, Süper Lig'e başlayamayan, iyi başlayamayan iki takımın maçında yani şöyle olacak, Adana Demirspor'un Rize'ye göre kadrosunun daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. İşte Balotelli'si olsun, Belhanda'sı olsun, diğer yaptığı transferlere harcanan paralar olsun, Rize'den daha iyi bir kadro oluşturduğunu söyleyebiliriz. Ama 4 maçta bu çok fazla sahaya yansıyamadı. Hele ki son maçta Karagümrük karşısında dağıldıklarını da yine gördük. Tabi burada Adana Demirspor'un artık bir tepki vermesini bekliyoruz. Yine teknik direktör Montella da gelmişti bu takıma. Montella da tabii ilk 10 gün falan oldu takıma dahil oldu. Takım biraz daha geçen haftaya göre tanımıştır. Biraz daha sistemini oturtmaya çalışacaklardır. Çok ateşli ve renkli bir taraftar var. Adana taraftarı çok sabırlı değildir. Bir an önce 3 puanları ister artık diyelim. Biraz daha gazlayıcı etmen olacaklardır bu maçta. O 3 puan hasretinden dolayı da Adana'nın, tabii ki de Adana Demir'in daha pozitif başlayacağını, daha hücumda aktif olacağını ve rakibi daha çok darlayacağını düşünüyorum bu maçta. Aslına bakarsanız 1.75 gibi oran, 2.5 üst risk atılabilir bir oran gibi ama işte Rize'nin de gördük 4 haftada çok net bir şeyler sahaya koyamadı açıkçası. Tabii çok kolay olmayan da fikstürden çıktılar ama ben burada yine Adana Demirspor'un kendi evinde Rize'ye göre bir tık daha önde olduğunu düşünüyorum. Oranda risk atmaya değer gördüm ve 1.63 gibi orandan Adana Demirspor galibiyetini sizlere tavsiye edeceğim. Diliyorsanız değerlendirebilirsiniz. Tabii daha idealine gitmek isteyen, daha cazip oranlarla oynamak isteyenler için de belki 1-0 çifte şans da değerlendirebilirsiniz. 1.15 gibi oranı var. Artık bu tercihler size kalmış. Hep diyorum ben analizini, yorumunu, maç hakkında neler geçebilir, neler olabilir diye belirtiyorum. Bakın sadece Hani bu kısımları dinlemek önemlidir. İşte bülten sonu şu kuponları yapıyoruz. Ya illa kuponları değerlendirme. Bazı maç hakkında sizlere bakın şu şekilde alabilirsiniz, şu şekilde yapabilirsiniz gibi önemli şeyler de anlatıyorum. Bundan çıkarım yapıp kazanan birçok arkadaşımız da var. Ya da işte bülten sonunda yapmış olduğum kupondan farklı şeyler de söylüyorum arkadaşlar. Oranları da gösteriyorum sizlere. O yüzden yorumları ve analiz kısmını dinlemeniz de önemlidir diyorum. Son kararımıza bakacak olursak Adana Demirspor galibiyetini bekliyorum. Oranı en azından risk atmaya değer görüyorum. Tekrar edeyim, aklınıza yetiyorsa değerlendirebilirsiniz diyerek Inter Bologna maçıyla devam edelim. Tabi bu maça bakacak olursak Inter tabii ki de maçın kağıt üzerine favorisi. Bu maçı alması gereken tarafın Inter olmasını herkesin beklediği gibi ben de bekliyorum. Ama burada Bologna'yı ben geçen seneden beri takip ederim. Bologna benim hani böyle sevdiğim bir takımdır aslında. Bu maçlarını izlemekten keyif duyuyorum. Rakiplerine karşı çok korkak oynamaz. Büyük takımlarla oynarken bile zaman zaman çok etkili olduğunu ya da gol ya da goller bulduğunu da görmüşsünüzdür. Açıkçası bu sezon tam onun esintilerini göremesek de Inter karşısında zaman zaman maç içerisinde etkili olabileceklerini, gol ya da goller bile atabileceklerini düşünüyorum. Ha şöyle bir şey, Inter galibiyeti senin aklına yatıyorsa ben de öyle düşünüyorum ama oran biraz daha bana düşük kaldı. Zorlu bir Real Madrid maçından da çıktı onlar. O yüzden burada daha çok risk atılabilir tercihin oran riskine göre de 2.5 üst gördüm. 1.43 vermiş. Diliyorsan bu şekilde de değerlendirebilirsin. İşte biraz şanslı olurlarsa, biraz becerikli olabilirlerse bu maçta 2.5 üstün geleceğini düşünüyorum. Sizlerin de aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz diyorum. Tekrar etmek gerekirse sen diliyorsan ben de Inter tarafındayım. Maç sonu 1 olarak da alabilirsin diyelim. Ve nacizane kupon tavsiyelerimize de geçelim. Ne alabiliriz, nasıl yapabiliriz diye bakarsak şöyle önce bir ideal diyebileceğimiz Antalya Beşiktaş maçını ilk yarı 1.5 gol altı bekliyoruz demiştik. Bakın niye beklediğimiz ya da nasıl olabilirini açıkladım. Dinlemeyenler varsa yorum kısmına tekrar dönebilirler. Bu arada beğenileriniz için çok teşekkür ederim. Son videomuza harika beğeniler gelmiş Şampiyonlar Ligi videomuza. Elleriniz dert görmesin diyelim. Bu şekilde devam ettiğim sürece videoları daha sık atmaya elimden geldiğince gayret edeceğim. Bu videoyu da beğeni atmayı unuttuysak durdurup yine beğeni atabiliriz diyorum. Dislike'da tabii beğenmeme tuşuna da basabilirsiniz. Bu da bir tercihtir. Bu da bir etkileşimdir. Hiçbir şey yapmamak yerine sizlerin varlığını hissetmek de önemlidir bu yönden diyelim. Yine buraya alabileceğimiz diğer tercih açıkçası Inter Bologna'da 2.5 üstü mü, Kasımpaşa Trabzon'da 2.5 üstü mü ya da Adana Demirspor galibiyetini mi alsak diye düşündüm ama burada tercih edebileceğimiz şu Adana Demirspor galibiyetiyle kombinlersek aslına bakarsanız ben 4 maç arasında ikili ikili böldüm. Yani siz hepsini ben birbirine yakın tercih olarak görüyorum. Dilediğiniz şekilde tercih edin ama ben şu şekilde kombinler çıkardım. Antalya Beşiktaş ilk yarı 1.5 alt, Adana Demir Rize maçında da maç sonu 1 olarak tercih edildiğinde 2.22 gibi fena sayılmayacak. Bu oranları isteyen arkadaşlar için değerlendirilebilir iki tercih olarak duruyor. Tekli atıp daha yüksek misli girmek isteyenler de tekli değerlendirebilir. Nasıl aklınıza yetiyorsa diyelim. Yine diğer iki maçımızda bir kupon olarak düşünürsek 2.5 üst kuponu gibi oldu bu. Inter Bologna 2.5 üst ve Kasımpaşa Trabzon maçlarının 2.5 üstünü aldığımızda yine 2.5'a yakın bir oran elde etmiş oluruz. Diliyorsanız böyle bir tercih de yapabilirsiniz. Tekrar etmek gerekirse kat karıştır, nasıl yapıyorsan, nasıl aklına yatıyorsa, aklına yatmıyorsa bu maçların hiçbirini alma bak, bu da önemlidir. Yani hani şöyle bir şey oluyor bazen.
İşte bildin, harika bildin, şu oldu bu oldu. Tamam eyvallah da bilemediğimiz zaman hani 2.5 üst olacaktı falan diyor böyle. Yani bakıyorum maça, direkten dönmüş var, bir santimde golü iptal etmiş, penaltı kaçmış. İşte ya verdiğimiz takım 10 kişi kalmış erkenden falan. Ne olacaktı? Ya sen bunu Galatasaray maçını Fatih Terim'e sorsan değil mi? Futbolcularla sabah akşam beraber, yani günün 10-15 saati beraber geçiyor. Ya Galatasaray'ın bu haftaki maçı 2.5 üst mü olur, 2.5 alt mı olur desen o da şöyle bir düşünür. Ya ne bileyim işte 2-3-0, 2-1, 3-1 gibi bitebilir. O da net bir şey söyleyemez. Yani buna biraz bu gözle bakmak lazım. Yoksa hani kulağımıza kimse söylemiyor da rüyamızda görmüyoruz bu tercihleri arkadaşlar. Hani artık elimizden hani 4'te 4 de yapabiliriz, 4'te 0 da yapabiliriz ama ideal maçları seçip ideal kuponlarla birleştirip en azından kazanma odaklı oynamak tabii ki de bizim kanalımızın takipçileri iyi bilirler ki biz bunu çok fazlasıyla yapıyoruz. Ama %30, %40 şansımızı %60'lara 70'lere çıkarıyoruz. Bunu %100 yapmak mümkün değil. Kimse de mümkün yapacağını zannetmiyorum. Öyle bir olay da yok zaten. Hepinizin bildiği gibi, bilinçli kesimin bildiği gibi diyelim. Çünkü bazı arkadaşlarımız böyle internette gördükleri bana da soruyorlar. Abi %100 banko kupon falan diyorlar. İnanalım mı ya da nasıl falan. Yani ben bu tarz hani bazen beni mi kekliyorlar diye soruyorum, düşünüyorum ama ciddi ciddi bunlara inanan arkadaşlarımız var. Aman ha dikkat. Yani bunun için çözen de yok, piri de yok, ustası da yok. Yani dediğim gibi bir takım teknik direktörü, futbolcusu bile kendi takımının maçının 60 biteceğini öngöremez değil mi? Sadece kadrolarıyla, yaptığı transferlerle, antrenman raporlarıyla, sakatlıkları, cezalarıyla, 3 puan olan ihtiyaçlarıyla, form durumlarıyla istatistikler çıkarıyoruz, analizler çıkarıyoruz. Bir sonuca varmaya çalışıyoruz. Olur olmaz gerisini bilmiyoruz artık diyelim. Çok da uzatmayalım. Sonraki bültenlerde görüşebilmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.